Girdik mi? Hayırlı akşamlar sayın seyirciler. Şu anda yine bir Genç Gözlem programında beraberiz. Bugünkü program konumuz e, G M Y O programlarının e, daki öğrencilerimizin sorunlarıdır. Bu sorunlar için e, konuk öğrenciler aldık ve onlardan görüşmeler yapacağız. Şu anda e, öğrenciler herhalde teki sinir krizi geçirmiş ve depresif hareketlerde bulunuyor. Onun için bu haberi flash, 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 flash olarak geçiyoruz. Hatta olay, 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 şok haberler. Şu anda muhabirimiz e, Hüsam'a bağlanıyoruz. Hüsam, evet sendeyiz Hüsam. Hüsam duymadı galiba bizi. Hüsam?
Efendim abi. He, biz bağlandık mı? Tamam. Biz G M Ö T V'den ben Hüsam muhabiriniz. Burada sorunlar varmış. Şu anda G M O'nun girişindeyiz. Arkadaşlar çıkacak birazdan. Onlarla röportaj yapacağız. Ve dertlerini, sorunlarını çözeceğiz inşallah. Ee, arkadaşlarımızı alacağız birazdan ama önce nerede olduğumuzu söyleyeyim. Ee, Güneydoğu'nun büyük şehrinden küçük bir ilçesinde okulumuz G M O'dan, yani televizyonumuzda aynı şeyi bulunan ilçe. Ee, arkadaşlarımızı alayım ben şimdi. Alayım mı abi? Aldı. Genç Gözlem programına başlıyoruz. Buyur kardeş. Sen gelme. Bu, bu arkadaş. Bir tanesini aldık buraya. Öbürü de gelecek birazdan. Se-, seni, seni tanıyalım.
Mamit'i abi.
Mehmet arkadaşımızın
Mamit'i abi, Mehmet.
Mehmet arkadaşımız
Mamit'i abi, Mehmet.
Mehmet arkadaşımızın
Mehmet, Mehmet.
e anladık. Mehmet arkadaşımızın şu an dertlerini <laughs> dertlerini paylaşmak için geldik buraya.
Mehmet, Mehmet.
Sorunu varmış, bizi aradı. Söyledi abi böyle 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 bizim hocalarımız böyle yapıyor, şöyle yapıyor, onu diyor, bunu diyor, dövüyor, seviyor. Ne yapıyor anlamıyoruz. Geldik buraya soruyoruz. Evet, kaça gidiyorsun? Okuyor musun?
Sekiz abi, okurum.
Kaça gidiyorsun ama?
Sekize giderim abi.
Tıpta mı okuyorsun?
Yok abi, ne tıpı ya?
Hangi bölüm?
Meslek yüksek olsun abi. Maksat yeşillik olsun.
Evet. Ee, Şeyi e, buraya gel de şöyle kamera iyi alsın.
Selam. Ha. Ha. Çekim abi.
Sizin sorunlarınız varmış hocalarla, bana değil oraya bak.
Ha abi. Sorunlarımız çoktur abi.
Ne gibi sorunlarınız var?
Çok sorun var abi. İçimiz kan alıyor, zar alıyor. Her bir şey var abi.
Nasıl kan alıyor, zarar alıyor?
Abi ders anlatmıyorlar. Soru zor soruyorlar. E bu abi sabah, akşam, gece, gündüz, yatsı, öğlen çalışırız, ders çalışırız abi.
Çalışmıyor musunuz ki? Ee, peki nasıl zor soruyorlar? Ben anlamadım. Ders anlatmıyorlar. Çalışıyorsunuz ve olmuyor. Nasıl olmuyor? Neden olmuyor? Niçin olmuyor? Mehmet neden olmuyor?
Mahmut abi, Mahmut. Abi ders anlatmıyor adam bize. Anlatmadığı yerden soru soruyor. E ben bunu nasıl bilerim abi?
Bilemezsin tabii.
Evet abi bilemem.
Acıklı arkadaşımızın derdini paylaşacağız. Bir arkadaşı daha gelecek. Onu da alacağız birazdan. Programımıza bağlanıyoruz. Şey, arkadaş, buyur.
Abi durumumuz çok vahim abi. Bu işe bir el atmak lazım.
Arkadaşımızı daha gelmedi. Ha, buyur burada. Evet, o arkadaşımızı da alıyoruz. Buyur kardeş. İsim neydi?
Hıdır abi. Hıdır.
Hıdır arkadaşım. Hıdır Bey. Hıdır Bey.
Buyur abi.
He. Sizin sorunlarınız varmış, şeyleriniz varmış. Onları biz dinlemeye ve buradan şey yapmaya geldik.
Evet abi.
Tamam.
Duyurmaya geldik.
Tamam abi anlatayım. Önce anneme, babama, teyzeme, halama, dedeme, büyük babama, büyük dedeme hepsine selamlar söyleyeyim. Ben Hıdır abi.
Ben Mahmut dedeme, halama, dedemin kızına, dedemin kızına, nenemin kızına hepsine selam ederim.
Ya Mehmet gel buraya ya.
Tamam. Evet, sorunuz vardı.
Tüm Türkiye'ye iyi akşamlar.
Sorununuz neydi onu an...
Evet. Abi hocalar şimdi bize, bazı hocalar var bize gıcık gidiyorlar abi. İki puanın hesabını yapıyorlar. Bizi geçirmiyorlar abi.
Abi.
Olunca iki yıllık sana oluyor sekiz yıl, hatta bitmiyor on yılda bitiririz abi. Değil mi Mehmet?
Ha hadi.
Bak abi herkes bizim gibi abi. Siz bizi örnek öğrenci olarak aldınız ama bütün hocalar değil bakın. Bunun üstüne basarak söylüyorum abi. Bazı hocalar bizi, evet abi.
Bazıları. Hepsi değil abi, bazıları ya. Ama güzel hocalarımız da var ha.
Hocalara söylemiyor musunuz? Anlamıyoruz.
Ya söylüyoruz da olmuyor abi ya.
Bize daha iyi anlıyor.
Anlatıyoruz, adam diyor ki sus lan terbiyesiz konuşma diyor bana.
Abi o gün bak bir hocaya söyledim kafama silgi attı abi. Daha yarık izi duruyor bak abi. Bak abi göstereyim kanıtı bu işte abi.
Evet.
Geçen benim suratımı yazar bak vurdu, yumrukla vurdu. Çok dövürler abi.
Abi hocalar hep böyle gözümüze tekme vuruyorlar, bizi dersten atıyorlar.
Hıdır. Hıdır bu nedir?
Konuşmuyoruz etmiyoruz abi. Abi artık ders çalış çalış işimiz işimiz ders oldu abi.
Maşallah.
Evet abi içimiz dışımızda bak ellerim kollarım her yerim yazı yazıyor abi.
İşte böyle abi. Herkes bizim derdimize çare bulsun abi. Bizi kimse dinlemiyor. İyi ki siz geldiniz abi. Derdimize çare olun abi. Yardım edin bize.
Evet abi, çok yardıma ihtiyacımız var. Olursanız çok seviniriz.
Son sözünüzü alalım. Buradan yetkililere bir şey söylemek istiyor musunuz?
Bizi bu dertten kurtarsınlar abi. Bize üvey evlat muamelesi yapmasınlar. Herkesi çok seviyoruz abi.
Bize öksüz gibi davranırlar abi. Bizi korusunlar, biz öğrenciyiz sonuçta. Zor zekat okuruz abi. Geçim de zor, okumak da zor. Her bir şey kolay değil abi.
Evet. Bu olay şok öğretmenlerin dramı programın değildi konusuyla programımızı kapatacağız. Stüdyoya döneceğiz birazdan. Abi orada mısın?
Ya ya
Abi. Evet. Ee, şeyde artık burada Güneydoğu'da sorunu görüyorsunuz. Hocalarımız derslerini doğru düzgün anlatmıyor.
Evet abi.
Ondan sonra
Abi bazı hocalar, hepsi değil ama bazıları, hepsi değil.
ba- bazı hocalarımız derslerini güzel anlatmıyor. Sonuç e, şeyleri öğrencilerimizin ders not şeylerini, notlarını kestik. Tamam. Evet, stüdyoya bağlanın.
Abi.
Evet, sayın seyirciler, öğrencilerimizin görüşlerini aldık. Ee, muhabirimiz Hüsam'a teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi biz de size başka bir konu hakkında konuşalım. Okulda arkadaşlarımız çok sıkıntılar çekiyor. Biz de bu olaya kendi düşüncelerimizle el atalım dedik. İnşallah beğenmişsinizdir ve kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.